Muhtarım, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Şenköy Muhtarı Mehmet Uçar. Şenköy, Çınarcık'ın batısında olan şirin bir Osmanlı'dan kalma şirin bir köydür. Köyümüz geçim kaynakları kızılcık, zeytin, ceviz, kivi olmak üzere bunlardan geçinen güzel güzel insanlarından bilhassa insanlarından güzel geçinen bir köydür yani. Sakin, sessiz, her gelen giden herkes memnundur köyümüzden.
Buralı mısınız muhtarım?
Buralıyız. Doğma büyüme derken zaten buralıyız da atalarımız da bu köyün ilk kurucularından, çok eski köyün kurucularından atalarımız.
Nereden gelmişler atalarınız?
Vallahi nereden geldiğimizi biz de tam çıkartamadık soy kütüğünden, yani çok eski yani. Osmanlı'nın ilk getirdiği, bu köyü kurduğu, getirdiği şeyler yani atalarımız.
Köyün nüfusu ne kadar muhtarım?
Köyün nüfusu kışın 600-700 oluyor, yazın 1500'e falan çıkıyor yani. Gelen yazlıkçılarla beraber 1500'ü buluyor.
Yazlıkçılar nerelerden geliyorlar buraya?
Çoğunluğu İstanbul'dan geliyor. Çoğunluğu genelde İstanbul'dan geliyor.
İstanbul'dan gelen yazlıkçılar buralı mı peki genellikle, yoksa başka türlü amaçlardan mı geliyorlar?
Yok. Aslında şöyle, buralı da var. Şu herkes yer almış, ev yapmış. Yani buralı sayılıyor yani mesela. Bir site var deniz sahilinde. 30 senedir buradalar mesela. Yani bütün yazın geliyorlar mesela. Ev alanlar geliyor, yazın oturuyorlar. Yani öyle oluyor yani.
Köyünüzün ihtiyaç ve taleplerini nasıl karşılıyorsunuz? Vatandaşların özellikle sizden istediği şeyler ne oluyor? Su probleminiz, ulaşım sorununuz var mı? Genel hatlarıyla bize bahsedebilir misiniz?
Şimdi bizim vatandaşın bizden istediği tabii birinci öncelik su problemi. Su problemimiz yok ama yazın şöyle bir problem oluyor. Bizim köyde su saatleri olmadığı için yani sıkıntı oluyor. Millet şebeke suyundan bahçeleri suluyorlar. Ara sıra yani yüksek kesimlerde ara sıkıntı oluyor yani ama suyumuzda sıkıntı yok yani. O yani. Trafikten, arabadan memnunuz. Köyümüzde kooperatif var. Her yarım saatte bir Çınarcı'ya arabamız var. Yani pek de Türkiye'de olmayan bir hizmet var burada. Dakiktir yani, her yarım saatte bir minibüs Çınarcı'ya kalkar. Yalova'ya da iki sefer yapar bir minibüs. Bir sabah bir öğlen gider. Oradan da dönüşü var. Yani trafik sorunu şeyimiz hiç yok yani. Köylü o yönden memnun, rahat yani.
Su ufak tefek olabilecek problemlerden bahsetmiştiniz. Suyu nereden alıyorsunuz? Nereden temin ediyorsunuz?
Suyu biz şeyden, yukarıda bizim kaynaklar var. Kaynaklardan alıyoruz. Su bizim sırf kendi cazibesinden, yani kendi cazibesinden akıyor yani. Oradan kaynaktan borulara giriyor. Depoya geliyor. Şu karşıda büyük bir depomuz var. Oraya geliyor. Oradan köye dağılıyor. Yani su problemi şeyimiz tabii ufak tefek patlaklar oluyor. Sucumuz var. Ona yevmiyeyle yaptırtıyoruz ondan sonra.
Su ihtiyacınızı yani tamamen kendiniz karşılıyorsunuz. Kendi kaynağınız var.
Tamamen kendimiz karşılıyoruz yani kendi kaynaklarımızdan geliyor sular.
Köyünüzün en temel eksiği nedir? Yani vatandaşın size su harici size daha fazla taleple hangi konuyla geliyorlar? Ya şu problem var çözülsün diyorlar.
Vallahi şimdi bizim aşağı yukarı ben ikinci dönem muhtarım, ondan sonra en büyük sorunumuz biz bir gölet projesi yaptırdık. Hatta gölet projesi bizim şeyde GS'ye kadar geldi yani. Her şeyi hazır, her şeyi bitmiş durumda ama bir türlü başlatamıyoruz. Gölet olmadığı için biz bu yanda boş tarlalarda kuru tarım yapıyoruz. Bir türlü sulu tarıma geçemedik. Onun için sulu tarıma geçemediğimiz için, kuru tarımdan da verim alamadığımız için köyümüzde insanlar devamlı yani şehire kaçıyor yani. Gidiyor, toprakla çalışan kimse kalmıyor.
Tarımsal verim düşüyor.
Tarımsal düşüyor, düştü. Çünkü neden? Verim alamadığı için adam gidiyor köyde yeni gelişen genç bir sigortalı işe giriyor. Çınarcık'ta, Yalova'da, ondan bir yerde orada çalışıyor. Hiç yani bugün yani atalarımızdan kalan yerlere bakamıyoruz yani. Kuru tarım olduğu için verim alamıyoruz yani.
Muhtarım, bu gölet projesinden bahsettiniz şimdi. Biraz açabilir misiniz? O süreçten bize bahsedebilir misiniz?
Ya şimdi gölet projesi, devlet su işleri geldi. Ondan sonra projesini yaptı, havzası hazır, her şeyi hazır. Geçen sene de galiba ilk ön şeyi çıkmış yani ondan sonra bir ihalesi. Yani bir türlü asas ihaleye geçemiyoruz yani. Devlet su işlerinde duruyor herhalde ihale.
En son ihale sürecine mi kaldı?
En son ihale sürecinde kaldı. Bütün her şeyi bitti. Su nerelere gidecek, nerelere, borular nerelerden şey olacak, toprağı, taşı hepsi belli. Bir şey ihale sürecinde kaldı yani.
Yani siz bütün planlı projesi yapıldı, sadece ihalesi yapılıp devreye girmesi mi kaldı?
Sadece ihalesi yapılıp devreye girmesi kaldı yani. Başka hiçbir şey yok yani. Ondan. Yani o bizim için çok geç kalınmış bir proje ama yine şimdi de olsa yine biz gelecek çocuklarımıza belki bir faydalı olur, torunlarımıza bir faydalı olur. Yani bizden geçti ondan sonra. Yani her şey de hazır yani ondan sonra. Yani fazla bir devlete de şey yok yani, istimlak alanı yok. O dağda bizim bir vadi, böyle güzel bir vadi. Sadece önü kapanacak borularla yani sade bize değil mesela bizim mera çok geniş, aşağı Kocadere var, Teşvikiye var. Onlar da faydalanacak yani bizim bu meranın içindeki zeytinliklerimiz var, boş arazilerimiz var mesela. Onlar da faydalanacak yani. Ama
Yani o gölet devreye girerse sadece sizin köyünüz değil, Teşvikiye ve Kocadere'de de insanlar o suyu kullanacak.
Tabii onlar da faydalanacak, kullanacaklar yani ondan sonra. Yani büyük bir şeyimiz o yani. Başka da şeyimiz yok yani.
Peki muhtarım, okul sorunuz var mı?
Okul sorunumuz şöyle, bizim eskiden okul sorunumuz yoktu. Bu taşımalı eğitime geçtiler. Aslında şimdi bizim okul var, 4 sınıflık ama bu taşımalı eğitime geçtiler. Çocuk az olduğu için burada yaptılar, bir öğretmen verdiler mesela 4 sınıfa bir öğretmen verdiler.
Karma eğitim mi yapılıyor 4 sınıf?
Karma eğitim burada başarılı olamadı çocuk. Buradan çıkan çocuk aşağı Kocadere'ye gidiyordu. Orada geri kalıyordu buradaki çocuk. Oradakilere bir tane, iki tane, üç tane öğretmen giriyor aynı derse. Burada bir öğretmen 4 ders, 4 sınıfa bakıyordu. Sonra onları da taşımalı aldılar. Çocuklar Aşağıköy'de yani şu anda çok memnunuz yani Aşağı Kocadere'deki eğitiminden yani.
Şu an Kocadere'ye mi gidiyorlar çocuklar?
Kocadere'ye gidiyorlar okuma.
İlkokul, ortaokul, lise öğrencileri dışarıda okuyorlar.
İlkokul, ortaokul Aşağı Kocadere'de. Ondan sonra lise Yalova, Çınarcık öyle gidiyorlar ondan sonra.
Peki sağlık ocağınız var mı muhtarım?
Sağlık ocağımız var. Sağlık ocağımız var. Bizim sağlık Esenköy'e bağlı. Haftada bir gün doktor geliyor. Bir gün salı günü geliyor öğlenden sonra bir 2-3 saat kalıyor işte. İlaç yazıyor yani ondan. O, sağlık ocağımız var yani.
Esenköy'den mi geliyor doktor?
Esenköy'den geliyor.
Salı günleri geliyor.
Salı günleri öğlenden sonra. Yani onda da sıkıntımız yok. Ondan sonra Esenköy'de zaten biz sağlıkta Esenköy'e bağlıyız. Oradan bir sıkıntı oldu mesela ambulans diyoruz. Telefon ediyoruz 112 anında ambulans geliyor Esenköy'den.
Esenköy'den ambulans geliyor.
Ambulans geliyor hemen burada.
Tamam. Riskli durumlarda, acil durumlarda.
Tabii, tabii acil durumlarda mesela. Öyle yani.
Köyünüzde kentsel dönüşüme uğraması gereken riskli binalarınız var mı?
Köyümüzde kentsel dönüşüm riskli binamız yok. Ondan riskli bina bir tane şurada vardı. Onu da hatta şey yaptık, yıkılması için özel idareye falan şey verdik. Sonra mal sahipleri bir lokma onardılar, yıktırmadılar. Yani öyle duruyor yani. Bizim burada riskli bina hep zaten bir katlı, en fazla iki katlı binalar bizim burada yani. Ondan sonra öyle yani.
Yani olası büyük bir Marmara depreminde burası etkilenmeyecek o kadar.
Marmara depreminde en az etkilenecek yer bizim burası. Mesela bizim o 99 depreminde bir çay bardağımız dahi burada kırılmadı yani. Düşüp kırılmadı. Mesela Aşağı Kocadere yalısında binalar yıkıldı, insanlar öldü. Bizde hiç Allah'a şükür. Bir de bizim burası ta denizden başlayıp böyle kaya altı kaya yani.
Zemini sağlam.
Zeminimiz sağlam. Yani onda hiç sıkıntımız yok ama deprem bu Allah'ın şeyi biliyorsun. 3 dakikada 10 tane şehri yerle bir etti. Belki oralar daha sağlam da olabilir yani. Ondan şeyimiz yok yani, kaçışımız yok. Allah'ın takdiri.
Muhtarım, köyünüzün güvenlik durumu nasıl?
Köyümüzün güvenlik durumu, köyümüzde fazla zaten öyle bir sıkıntı yok. Esenköy jandarma bakıyor bizim buraya. Ondan sonra devamlı gelir devriye gezer yani. Günde bir sefer, kışın iki sefer gelir köyümüzde devriye gezer. Ondan sonra gider. Yani köyümüzde öyle hiçbir güvenlik sorunu olmuyor. Ya şeylerde ufak tefek hırsızlıklar oluyor mesela. Tepelerde evler var mesela köyün dışında mesela bir kilometre dışında öyle.
Biraz daha tenha bölgeler.
Tabii tenha mesela kışın hiç kimsenin olmadığı bir yerde evler var. Şimdi yazın oturuyorlar, kışın kapıyı kapıyorlar, basıyorlar, gidiyorlar. Ne bekçi var ne şeyi var. Tabii o hırsızlar da geliyor, kolaçan ediyor, kimsecik yok. Giriyor, gerçi içeride ne var? Kapı kolu, çeşmesi, onları alıyor gidiyor. Yani ufak tefek onlar alıyor yani.
Köyünüzde güvenlik kameraları var mı?
Vardı şu anda şeyde jandarma yeni taktı zaten köyün o girişine. Bir de şurada pazar yerimiz var şurada, oraya taktı iki tane, şu anda çalışıyor. Bizim köyün de çalışıyordu. Bunlar şu bir hafta 10 gündür şey yapmıyor, kayıt yapmıyor, göstermiyor. Ondan sonra işte bir elektrikçiye baktıracağız bu anlayan birine. Yani bunlar da bu meydanı gösteriyorlar yani.
Toplam kaç tane güvenlik kameranız var köyünüzde?
3, 5 tane. 5 tane.
Tarımda sulama yapılamadığı için göç verdiğinizi söylediniz dışarıya. Geçmişe göre insanlar o zaman burada daha mı az kalıyorlar? Burada insanlar çıkıyorlar mı dışarıya? Bu sulama probleminden kaynaklı.
Ya tabii adamın yeri var, malı var, mülkü var. Ondan sonra verim alamadığı vakit ne yapacak? Bu mesela burada köyde çalışan bir insan bir sigortasını dahi ödeyemiyor yani. Ama ne diyor? Girerim bir işe diyor. Hem sigortam ödenir hem de işte asgari ücretten çalışıyorlar mesela. Ondan sonra bizim mesela benim bildiğim 5-6 tane genç kız var. Çınarcık'ta hep marketlerde çalışıyorlar mesela. Gidiyorlar her gün gidip geliyorlar. Yani tabii buradan gidip geliyorlar devam.
Buradan gidip geliyorlar. Peki köyünüz göç alıyor mu?
Alıyor. Şöyle alıyor. Şimdi köyde çok şey var yani. Köyümüze göç dediğin şöyle geliyorlar, yer alıyorlar. Çok arayan var. Bizim mesela bizim köyden böyle çok yer arayan var. Geliyorlar, alıyorlar. Ondan bir küçük ev yapıyorlar. Yazlık geliyorlar, oturuyorlar yani ondan sonra. Yani öyle göç alıyor. Yani ya, tabii dışarıdan geliyor mesela.
Dışarıdan mı gelip insanlar yer almaya çalışıyor?
Çoğunluğu bizim burada İstanbul'dan geliyor ondan sonra. İzmit, Bursa oralardan az gelir ondan sonra. Çoğunluğu İstanbul'dan geliyorlar, bir ev yer alıyorlar mesela bir dönüm, yarım dönüm ondan sonra oraya bir ev yapıyorlar. Bir prefabrik koyuyorlar. Şimdi hazır prefabrikler var zaten. Geliyor oturtturuyor oradan sonra. Yazın oturuyor, kışın gidiyor.
Köyünüzde darülharpçılar var mı?
Vallahi yok, öyle bir problem hiç yaşamadık. Olmaz zaten bizim burada yani okula göndermemek şey yoktur yani.
Üçüncü dönemde tekrar aday olacak mısınız?
Vallahi şu anda niyetim var. Üçüncü dönem bitse bir dönem daha aday olacağız. Tabi bu adaylık biliyorsun insanlar bizim elimizde olan bir şey değil. Oyla gelen bir şey yani bu. Onların teveccühüne kalmış bir şey. Seçerlerse bir dönem daha yaparız. Tabi her muhtarın karşısına bir iki aday çıkar illa yani. Seçerlerse bir dönem daha. Seçmezlerse de sağlık olsun deriz, çekiliriz kenara.
Muhtar köyün neyidir?
Muhtar köyün vallahi her şeyi. Şimdi köyde en bir şey olsa, şimdi su kesilse bir adamın evinde mesela hemen muhtarı arar. Dün akşam ceyranlar kesilmiş, trafo patlamış burada, bir arıza olmuş. 2-3 saat ceyran veremediler. En azından 20 kişi aradı. Ben elektrikçi değilim zaten. Ben de onlardan aldığım haberler de şu saatte gelecek, bu saatte gelecek. Adamın kanalizasyonu tıkansa muhtar. Yani başı ağrısa muhtar yani. Her şey ilk önce muhtara yani burada öyle yani.
Yani köyde en ufak bir problem olursa direkt sizi arıyorlar.
Tabii köyde olan bütün problemlerde bizi ararlar. Mesela daha büyük problemler olursa mesela jandarma arar bazı ve muhtar der böyle mesela bizim bilmediğimiz köyde yangın var der. Onlara haber gider mesela daha önce onlar haber verir. Yani ilk önce her şey muhtar da yani burada.